Cebrail'in kanadına yazılı ismin hakkı için duamı reddetme ya Rabbi. Mikail'in kanadına yazılı ismi Celal'in hakkı için beni kulluğuna kabul eyle ya Rabbi. Azrail'in eline yazılı ismi Celal'in hakkı için son nefeste çenemi iman ile kapamayı nasip eyle ya Rabbi. İsrafil'in alnında yazılı ismi Celal'in hakkı için Rızkımı helalinden nasip eyle ya Rabbi. Münkir ve nekire güç veren ismi celalin hakkı için kabirde bana doğru cevap vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Hak olan ismin ve kullarının sırları hürmetine beni kulluğundan bir lahza uzaklaştırma ya Rabbi. İslam'ı kemale ulaştı, Cebrail'in kanadına yazılı ismin hakkı için duamı reddetme.